Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirin, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur umuyorum. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Berkay abi ne satıyorsun gene, Berkay abi atma, dediğinizi duyar gibiyim ama izleyince göreceksiniz. Arkadaşlar bu hesabı Arap bir tane çocuktan aldım, yani bana verdi şu anda. altı yüz tane kostüm var gençler, bakın yalan değil. Zaten izleyince göreceksiniz, sonuna kadar izleyin, İlk defa göreceğiniz bir sürü nadir kostüm var. Bakalım tepkiniz ne olacak. Bu arada size videoda bir sürprizim var. Bu hesaba sahip olabilirsiniz, nasıl olacağını izlemek için dediğim gibi izlemeye devam edin ve yine bizim bir klasiğimiz var biliyorsunuz. Şu anda sadece uzananlar like'ını bıraksın. Mustafa'cım, Ali'cim, yiğidim. Eğer uzanıyorsan like'ını bırak, bizim tayfaya gel. Uzanmayanlar sakın like atmasın. Her neyse gençler, bu arada abone olmayı unutmayın. İçerik mağazasında W Soldier kodunu yazarsanız bana çok büyük destek olabilirsiniz. Kodumla alışveriş yapan herkese videosunu atarsınız. Instagram'da takip ediyorum. Haberiniz olsun. Instagram'da ekran çıkmıştır. Hadi bakalım videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim.
Biliyorum birçoğunuz şu an diyorsunuz Berkay abi abartma, altı yüz kostümle hesap mı olur, Berkay abi bir yerinden uyduruyorsun vesaire vesaire.
Şimdi hepinize teker teker göstereceğim. Siz gençler yavaş yavaş sayarsınız. Sayın, hazır mısınız arkadaşlar? Bak beraber sayacağız. Gerçi ben biliyorum zaten de siz sayın bak. Yavaş yukarı çıkarıyorum arkadaşlar.
Siz durdurarak sayarsınız. Bakın çıkarıyorum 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 çıkarıyorum.
Daha bunlara bize bakacağız, merak etmeyin. İçinde inanılmaz kostümler var. Zaten videoyu izleyince göreceksiniz. O yüzden kesinlikle geçmeyin. İlk defa göreceğiniz eminim ki bir sürü kostüm olacak. Bakın yavaş yavaş geçiyorum. Siz buraları durdurup durdurup sayarsınız. Hani inanmayanlar olacaktır çünkü diye düşünüyorum. Bak geç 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 geç. Geç babacım, geç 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 geç. Her kategoride zaten biliyorsunuz ki altı tane var. Bakın görüyorsunuz gençler, az kaldı az kaldı. Siz buraları sayarsınız dediğim gibi. Hop bedik. Toplamda arkadaşlar beş yüz yetmiş dokuz tane kostüm var. Ben bunu altı yüze yuvarladım. Her neyse şimdi çok fazla tutmadan dediğim gibi sonuna kadar izleyin. İlk defa göreceğiniz bir sürü skin var. O kadar eminim ki skin skin deyince biraz garip oluyor ama her neyse. Şimdi biliyorsunuz ki zaten özel kostümlerin hepsi yukarılarda oluyor. Bunlar zaten bildiğimiz kostümler. Bunları hemen hızlıca geçeceğim. Bunları zaten biliyorsunuz. Bu da bu arada Bloodsport. Yeni gelen en son D C kostümlerinden bir tanesi. Arkadaşımız herhalde Acun'un çocuğu olduğu için bunu da almış. Bu arada kendisi Arap gençler. Kendisi Arap. Bu hesabı bakalım bana hediye etme şansı var. Bakalım edecek mi etmeyecek mi bilmiyorum ama ederse gerçekten inanılmaz güzel olur. Eğer şöyle bir şey yapalım. Bu hesabı sizlere çekiliş yapmamı istiyorsunuz gençler. Yorumlara istiyorum yazın ve like bırakın. Belki bir güzellik ayarlayabiliriz, bilmiyorum. Onun için zaten bu kostümleri biliyorsunuz. Bunların hepsi D C kostümleri. Joker paketi var. Kendisi yüz yirmi beş lira değerinde olan bir kostüm biliyorsunuz ki. Ondan sonra Batman zaten klasik. Böyle bir kostüm var. Bunu ben çok hatırlamıyorum ama zaten herhalde gelir gelmişti diye düşünüyorum. Harley Quinn'in yeni hali var ve sonrasında Rabbit Raven var. D C kostümleri bu şekilde. Her neyse e, herhalde bütün D C kostümleri vardır diye düşünüyorum. Eğer eksik olan varsa sizler söylersiniz. Şimdi buz paketleri de geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk gelen buz paketine bile sahip Acun, Acun'un oğlu çocuğumuz. <laughs> Acun'un oğlu çocuğumuz deyince garip oldu. Bakın ilk buz paketi, iki, üçüncü buz paketi, bu son buz paketiydi. Son buz paketiydi.
Zaten üstü şu şekilde gözüküyor. Onun dışında bu da ikinci buz paketi. Tamam, buz paketleri de cepte. Onlara da sahip, bir sıkıntı yok. Ve gördüğünüz gibi e, bu karanlık serisinde bütün kostümleri de gelmiş geçmiş hepsine sahip gençler. Görüyorsunuz, böyle bir şey olamaz. Yani bir insan evladı hepsini alacak nasıl paraya sahip olabilir gençler? Ve gördüğünüz gibi Love serisi de var. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Love serisinin hepsine sahip. Zaten şu ana kadar iki tane Love serisi geldi ve ikisini de kendisi satın almış. Hatta üç tane geldi. İlki yok. Aa, şu an fark ettim, ilki yok. Onun dışında bu da yeni gelen bir Love serisi zaten biliyorsunuz. Ve sıra geldik Marvel kostümlerine. Bunlar zaten bilindik karakterler. Hani bunları biliyoruz artık. Bunları geçeceğim o yüzden. Gözüme e, kestirdiğim böyle yenilerden bir şey var mı diye bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Thanos'umuz var zaten. Marvel karakterlerinin hepsine sahip. Hani hiçbiri nadir değil zaten. Marvel karakterlerini biliyorsunuz. Venom bu arada bayağı iyi duruyor. Wolverine vesaire de var. Ve şimdi oyun efsaneleri şampiyonlarına geldik. Bunu ben hatırlamıyorum ama herhalde gelmiştir ki var. Sonrasında Chun-Li'miz var burada. Kratos'umuz var. Lara Croft'umuz var. E, Psycho Haydut'umuz var. Ve neydi bu? Mandalorian'ımız var. Ama bak şu yok. Star Wars karakterlerinin bayağı bir eksik var. Bak buradan bir puan kırdım reis. Harbiden şaka yapıyorum bu arada. Yıldızlar serisine geldik. Ariana Grande'miz var. Astro Jack, Buga, Harry Kane. Futbolcuları bile almış gençler biliyorsunuz. Hani futbolcular bence çok aşırı iyi değillerdi. LeBron James'imiz mevcut. Major Lazer'imiz var. Marco Reus'umuz var. Marshmello, Travis Scott da yok mu diyecektim bir an. O da varmış, tamam. Neymar'ımız var. Zaten Neymar biliyorsunuz parayla satılmıyordu. Ninja'mız, e, The Gref'imiz var. Travis Scott'ımız ve LeBron'un diğer hali bile var. Gözümden kaçan böyle olmadığını gördüğüm e, şey kız şey yok. E, bir tane kız karakter vardı Yıldızlar Sesi'nde, o yok. Ve e, aman bu kostümü hatırlıyorsunuz, gene iki bin liralık bir kostüm. Bu da var bu arada. Ben de benim eski hesabımda gösterdiğimde de vardı biliyorsunuz eski videoda. Her neyse şöyle geçiyorum, devam ediyorum. Bu kostüm bu arada bir zamanların en güzel kostümlerinden bir tanesiydi. Dinamo Dansçısı zaten süper kahraman kostümleri birçoğunuzun sevdiğini düşünüyorumdur. Doğruluk Savaşçısı zaten direkt, bunlar klasik kostümler gençler. Biraz hızlı geçeceğim çünkü çok fazla kostüm olduğu için. Galaxy'nin kız hali mevcut ve Glow kostümü mevcut. Glow kostümü ne diye soracak olanlar için Galaxy'nin en son çıkan özel serisi gençler. Bu da çok nadir, hatırlıyorsunuzdur illaki. Sonrasında şöyle devam ediyorum. John Wick'in yeni hali var. Ee, burada kaçınılmaz kaderimiz mevcut. Burada Kadim Kule Suikast'ın son hali mevcut. Ondan sonrasında kara maskemiz vesaire, karadulumuz var. Burada gene klasik kostümlerimiz var. Bunlar çok önemli olmadığı için geçiyorum. Bir tane daha süper kahraman kostümümüz mevcut burada. Bu yanlış hatırlamıyorsam neydi bu? Bunu tam hatırlamıyorum nereden geldiğini. Raven'ımız var burada. Magnus'umuz var. Yani inanılmaz bir şey. Her şeyi almış. Maymun Kral bakın. Geldiği sezon sezon iki gençler. Görüyorsunuz. Mecha Minnoş var. Bir sürü kostüm var zaten. Şöyle ilginç olanları ben şey yapacağım. Bunlar zaten klasik kostümler. Bu arada S T V paketinin ilk kostümü de var ki bu bayağı nadirdir. Aranızda bilenler vardır. Predator var. Bence çok kötü bir kostüm. Bilmiyorum, benim hiç hoşuma gitmiyor.
Şöyle e, ondan sonra Rünperest var. Rünperest'in de son halini açmış reis. Sonrasında iniyorum iniyorum bakıyorum. Bu iğrenç kostümü sen niye aldın? <laughs> Sinek kapan. Bence çok kötü bir kostüm, bilmiyorum. Hani benim hiç hoşuma giden bir kostüm değil. Sonsuzluk şövalyemiz var. Süper Sonic vesaire. Shogun var. Gene bilmediğim kostümlerden bir tanesi. Bu da Joker'in şeyinde bir tane daha süper kahraman arkadaşlar. Yani bir, neden üç tane almayı gerek duymuş hiçbir fikrim yok gerçekten. Sonrasında devam ediyorum. Usta Pilot var. Usta Pilot da bu arada çok sevdiğim bir kostümdür. Ve vurgun kuzumuz var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu sette yaklaşık bir bir buçuk senedir gelmiyor. En son iki bin on dokuz senesinde gelmişti diye hatırlıyorum, iki bin on dokuzda. Sonrasında şöyle devam ediyorum. Asi bombacımız var burada. Bunun da seti var biliyorsunuz. Bu da iki bin on dokuz yılında gelmişti. Sonrasında Astral askerimiz var. Aşk tanrıçası vesaire vesaire. Bunlar klasik kostümler. Ve bu arada bunların birçoğu paralı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben şu an hani bunlar zaten bin beş yüz V-Bucks. Bunların bak paralı. Paralı mesela hani görüyorsunuz. Sonrasında paralı. Paralı. Oha, benim en sevdiğim favori kostümde dört tane var. Oğlum ne yaptın sen? Bir tanesi yetmedi mi? Bakın normal, normal hali var. Fransa, Amerika'sı var, Almanya'sı var ve Kanada'sı var. Oha kankicim, yani seni buradan tebrik ediyorum. Dehşetli kaderleri almış ve Delimos'u almış. Bu ne oğlum? Ben bu kostümü ilk defa gördüm. Aşırı iyi bir kostüm. He, bu şeydi. Ee, tayfa paketi miydi yoksa başlangıç paketi miydi? Ya tayfa diye başlangıç paketi, tam hatırlamıyorum gençler. Şu an siz yorumlara yazarsınız. Sonrasında devam ediyoruz. Yeni futbolcu kostümlerimiz var. Gerçi bunlar basketçi miydi? Voleybolcu muydu? <laughs> Orayı tam hatırlamadım. Şimdi siz yorumlara yazarsınız. Firarimiz var. Gece gözcüsü vesaire. Bunların hepsi bakın gençler paralı. Bu paralı değil, çaktırmayın. Bakın paralı. Ondan sonra paralı, paralı, paralı. Bu kostüm mesela niye alırsın? Paralı, paralı. Bir zamanları gene güzel kostümlerden. Ve aga be, Hayden dedesi bile var burada, görüyorsunuz. Gene basketbol ikonik kostümümüz var. Gene en pahalı kostümlerden bir tanesi biliyorsunuz. Bunlar gördüğünüz gibi gene bu paket olan kostümlerden bir tanesi. Burada İlker mühendisimiz var. Gene Wolverine'in abisi olan bir tane de karakterimiz var. Burada benim babamın <laughs> kostümü var. Sonrasında devam ediyorum. Gene paralı kostümlerimizden ve kemik kostümü arkadaşlar. Biliyorsunuz da bunun seti gelmişti. Bence çok kötü bir set. Hiç hoş bir set değil ama bunu da almış reis. Parayı basmış ve almış. Burada kırmızı başlıklı karakterimiz var. Bunlardan normal kostümler biliyorsunuz. Gene burada bir tane palyaço kostümümüz var. Ve köpüş <laughs> kostümümüz var. Çok da tatlı gözüküyor. Kurabiye kostümlerimiz, kostümlerimiz eksik olur mu? Hiç eksik olmaz. Onlar da var. Bakalım kuru kafanın eski hali var mı? Aga be, yok. Keşke o da olsaymış. İnanılmaz daha güzel olurmuş. Burada Mariana'mız var. Ve gene PlayStation kostüm, sadece PlayStation'lara özel bir kostümümüz mevcut burada. Mavi Şeytan biliyorsunuz bir zamanlar mister Savage'in inanılmaz güzel bir kostümüydü. Medusa'mız var ki bu da aşırı güzel bir kostümmüş. Ben ilk defa görüyorum gene. Burada gene PlayStation'lara özel naci-, naçizane bir kostümümüz mevcut burada gördüğünüz gibi. Sonrasında hemen hızlıca geçiyorum. Burada gene bir paketimiz var. Yo, bu paket değil galiba. Aynen, bu normal bir kostümdü, pardon. Çok hızlı konuşuyorum çünkü gençler bayağı kostüm olduğu için hızlıca sizi sıkmadan böyle göstermek istiyorum. Gene burada partinin yıldızları var garip bir şekilde.
Pis güzeli mevcut ve Pitbull var. Gene çok kötü bir kostüm bence. Rick and Morty zaten olmazsa yuh derdik yani. O zaten var biliyorsunuz. Ve böyle garip bir kostüm var. Ben bunu ilk defa gördüm. Gerçi geçen sezon gelmiş ama bilmiyorum, ilk defa gördüm yani garip bir şekilde. Yeni futbolcularımız mevcut burada. Bir tane daha basketçimiz var. Bayağı şey almış zaten, görüyorsunuz reis. Hop bir tane daha basketçi kızımız var burada. Ondan sonra Snake Eyes'ımız var. Ee, N B A kostümlerimiz mevcut burada gençler, gördüğünüz gibi. Sonrasında bakıyorum. E, şanslı yarışımız var. Bu da bir zamanların en nadir kostümlerinden ama yanlış hatırlamıyorsam gene mağazaya geldi diye biliyorum. Ve yeni gelen biliyorsunuz ki katlama kostümü vardı. Onu da almış reis. Hiç acımamış. Bakıyorum başka burada e, paralı olan kostümlerden bu zaten paket kostümüydü. Bu da paket bir kostümümüz. Sonrasında bakıyorum bakıyorum gene basketbolcu kostümümüz var burada. Bu ürperiyi hiç hatırlamıyorum. Gene bir tane palyaço var. Bakalım bakalım başka. Burada bir tane daha setimiz var. Burada bir tane daha setimiz var. Gözümüzden kaçmıyor. Bu arada e, yazcı şey drift'i de almış reis. Hiç acımamış gene paralara. Ondan sonra aksak rit-, ritimci var. Bu da yeni gelmiş ama ben hiç hatırlamıyorum gençler. Böyle çok gözümden kaçan kostümler oluyor. Bu da biliyorsunuz ki hala mağazada yeni geldi ve bence aşırı güzel. Eğer almayı düşünüyorsanız yüz kodda W Soldier in the item shop diyorum. <laughs> Buradan da reklamımızı yapıyoruz. Sonrasında bakalım. Başka buralarda nadir olduğunu gördüğüm kostümler var mı? Bu arada bunların arkadaşlar hepsi paralı gençler. Burada gördüğünüz kostümlerin hepsi paralı kostümler. Düşünün. Bunların tanesi bin iki yüz V-Bucks. Arkadaşlar Hünerli Savaş. S T V'de olan nadir bir kostümdü. Biliyorum bu çoğunuzda birçok olma, hani birçoğunuzda yoktur diye düşünüyorum bu kostüm. Sonrasında Japon balığımız, kafa kızımız, bunların hepsi gene paralı olan kostümler arkadaşlar. Burada zaten görüyorsunuz. Paralı olmayan hiçbir şey yok. Mavi kostümlerin hepsi zaten nadir ve paralı olan kostümler. Bakın her şey var aga. Böyle bir şey olamaz ya. Oğlum sen bu kadar parayı nereden buldun? Bu nasıl bir şey gençler? Görüyor musunuz? İlk N B A kostümü var. Ee, ondan sonra zombi futbolcular var. Sonrasında parti, e, Skull Trooper'ımız var. Burada gene böyle garip bir kostümümüz var. Bakın devam ediyorum. Gene bu karakterlerin hepsini almış reis. Paraya kıymamış. Sonrasında tenisçimiz var. Gene zombi futbolcumuz var. Hani mesela bir karakterden böyle birer tane almıyor. Birer, ikişer, üçer tane doldur arkadaşım. Doldur hadi, hiç acımıyor yani reis. Gerçekten inanılmaz. Sevdicek var. Bu da benim ilk geldiği zaman çok hoşuma giden bir kostümdü. Sonrasında devam ediyorum. Başka bakalım. Nadir bir kostüm var mı? E, sportif devriye var. Bu da yanlış hatırlamıyorsam PlayStation kostümü diye hatırlıyorum. İnşallah doğrudur. Bakalım sonrasında nadir olan başka bir kostümümüz var mı? Ee, şöyle devam edelim edelim edelim. Burada gene çok hoş bir Tron karakterimiz var. Sonrasında üçlük ustası gene N B A karakteri. Vampir avcısı gene benim bir zamanları çok hoşuna giden kostümlerden bir tanesiydi. Bak mesela gene almış Tron'u. İkinci Tron'u almış reis. Hiç acımıyor yani paraya. Bak gene en son gelen karakter. Bak gene zombi. Bak bak diye diye tavuk olacağım gerçi ama hani adam paraya acımıyor ya. Gerçekten inanılmaz gençler. Bu kadar paranız olsa, bu hesabına sahip olsanız nasıl hissederdiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ondan sonrasında gene görüyorsunuz bak bir sürü hayalet kostümü almış. Hani zaten var ama almaya devam etmiş yani garip bir şekilde. Sonrasında ışık saçanımız mevcut burada. İzinli şeylerimiz var. Kalp, kar gözcüsü vesaire. Karlı yaparı bak bir tane daha karlı yaparı almış. Bir tane daha almış. Bak bu seriden beri iki tane kostümü var. Hatta buradan dört tane var. Oğlum şaka mısın sen? Bundan erkeğini almış hem kızını almış. Ondan sonrasında bakın burada maniğimiz var. Gene burada e, biliyorsunuz ki Ferrari kostümü gelmişti. O var.
Ferrari'nin kızağını da almış reis. Bakın orijinal Renegade falan. Zaten bunlar klasik kostümler biliyorsunuz. Şöyle ilerletelim. Baya baya güzel kostümler var gençler. Sizin en sevdiğiniz kostümü yorumlara yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi hesap bence şu ana kadar, bu arada bu bayağı iyiymiş. Bunun tarzı gelmiş, görmemiştim. Fortnite'da e, dünyadaki gelmiş geçmiş en iyi hesaplar arasında olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Fortnite'a yaklaşık olarak yedi yüz elli tane kostüm geldi. altı yüzüne sahip. Hesabın değerini zaten saymakla bitmez. Çok pahalıdır diye düşünüyorum. Yani dile kolay arkadaşlar. beş yüz yetmiş kostüm. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.